Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. İki dizisi ekranda final yapan Elçin Sangu Kiralık Aşk ile bir kez daha moral buldu. Elçin Sangu Kiralık Aşk dizisiyle İspanya'da gündem oldu. Ünlü oyuncu Elçin Sangu Türkiye'de son iki dizisinde büyük şanssızlık yaşadı. Geçen sezon İyi Günden Kötü Günde isimli yapım altıncı bölümüne kadar sürmüştü. Bu sezonda oyuncunun başrollerinde yer aldığı Yalancılar ve Mumları dizisinin beşinci bölümünde final yaptı. Her iki dizinin de ekranda final yapması ünlü oyuncunu kızdırdı. Geçen yıl yayıncı Star T V'nin dizisinde toparlama ihtimali varken fırsat vermeyerek yayından kaldırılmasını tepkiler büyük olmuştu. Elçin Sangu röportajında yayıncı kanalı suçlayarak sözler söylemişti. Oyuncu bu sezonda yine aynı durum ile karşılaştı. Set oyuncunun final kararı duyunca bu durumda çok kızdığını yönünde haberler yapıldı. Son iki dizide büyük sıkıntılar yaşayan oyuncu Kiralık Aşk ile yurt dışında ilgi görmesiyle moral veren bir gelişme oldu.